Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matkapla yeri kazarak, elmaslar, madenler toplayarak, yeni makine alarak zengin olmaya, işimizi büyütmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi basalım matkapa. Matkap, evet arkadaşlar, şu anda kazıyoruz. Evet, bas bas. Kazalım arkadaşlar. Niye kazmıyor anlamadım. Oyunda sorun var galiba. Bug'a mı girdi anlamadım. Kazmıyor. Yok, bir şey de yok. Ama niye kazmıyor anlamadım. Hmm, etrafta gezelim bakalım, belki düzelir. Şöyle bir bakalım. Ya da şöyle otomatik toplayın. Robux'lu mu? Ah, her şey Robux'lu. Ah, ekran gitti. Heh, beş yüz Robux. Evet arkadaşlar, beş yüz Robux'muş, maalesef alamadık. beş yüz Robux'muş ama siz videoyu beğenip like atıp abone olursanız yani o Robux oradan Robux alıp onları alıp daha iyi videolar çekebilirim sizin sayenizde. Evet arkadaşlar, burada bakalım. Standart matkap yüz liraymış. Evet, yüz, standart ev matkabı yüz sıfır liraymış. Hepsini satmaymış burada da. Şunu bir daha bastım. Burada da göre el yapımı diyor. Bir şeyler alabiliyormuşuz bu eşyalar olduğunda. Işınlanmamız varmış. Bu güzel. Evet, niye kazmıyor anlamadım. Ha, basılı tutacakmışız. Ay, neyse hadi bakalım. on kere kazmamızı istiyor. Onu da yapalım, öğreticideymişiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz geç öğrendim oyunu. Ama neyse bakalım. Hadi biraz sesim kısık geliyordu galiba az önce. Şimdi daha iyidir. Arkadaşlar klavye sesi geliyorsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bunları satalım. sekiz yüz elli beş lira. Nadir bir şey gelmiş galiba. Direkt bunu alabiliyorum. Bilmiyorum alsam mı? Bununla ilgili videolar izlemiştim arkadaşlar. Bu daha iyi gibiymiş galiba. Matkap üzerine yerleştirin. Şöyle sırayla yerleştirelim. Hadi bakalım. Hop. Ah, yine Robux ilgili bir şey geldi. Yeter ama ya. Heh, topluyor. E'ye basarak toplayabiliyormuşuz aldıkları şeyleri. Şunu dört beş şöyle toplayalım. Abi toplamak da, ha, şu yanlışlıkla vitrin dolabına basmışım. Abi nasıl toplayacağım o zaman? Onu geçiyor. Kim abi? Kim katıldı bana ya? Abi bas artık yine. Ha? Hı, bari klavyeyle basayım da. O bayağı bir şey yapmaya başladı. Şundan da biraz toplayalım. Evet, evet, evet. Böylece işimiz büyümüş olur, toplayalım. Hop hop. beş beş. Evet, evet, evet.
Evet. Envanterimiz dolmuyor mu galiba, anlamadım ki. Ya burada daha varmış. O zaten çoğunlukla demir çıkıyormuş. Evet. Şunları satmaya gidelim. iki yüz yetmiş sekiz bu sefer az aldık. Biraz daha para biriktirip şundan alalım. Evet. Hı hı. Bakalım. Hadi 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 hadi. Biraz biriktire, biriktirelim arkadaşlar. Sonra A F K kalacağım. Sen kimsin ya? Öf, neyse. Biraz A F K kalacağım. Ondan sonra biraz para biriktirdi. Para kasmak zorsa ondan sonra geri video açarım. Bir. Hmm. üç yüz seksen bir tane daha aldım şundan. Hop, buraya geldik. Koydum. Evet. Kas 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 kas. Oyunun en güçlüsü şu anda Doom Ra- Raider'mış. Raiders. O yirmi beş diyor. Evet. Şunlar da olmuş. Bunları alalım. O şu da dolmuş. Bakalım. Evet evet evet. Parıltılı yakalama rozetini kazandın diyor. Galiba pahalı bir şey almışız. Bakalım yüzlük. Oo, ha, yüzde birlik gümüş kazan e, bulmuşuz. O yüzden vermiş. Biraz daha çıksa onlardan biraz para lazım. Evet evet evet. Kas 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 kas. Hadi hadi. Hadi bakalım. Şundan şundan şu. Heh. Üçünü de, üçünü de aldım. Şunları bir satalım şimdi. altı yüz dört para. Şunu alsam mı bilmiyorum. Şu anlık daha şunlar daha mantıklı gibi geldi. Evet, depolama varmış, on bin liraymış. Elindeki kazmayı pek güçlendirmeyi düşünmüyorum. Biraz da şu yüzüklerden alalım. Çünkü hızlı yapmalım. Koy, sıra sıra koyalım. Şu üçlükleri sonra kaldırırım kesin. O yüzden niyeyse sonra silerim şuradan geri. O yüzden şuraya koyalım yine de. Hadi bakalım. Evet, şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al, şunu al. Hop hop. Biraz da şöyle kazalım. Evet, otoklik, otokliker açmıştım ama o bir işe yaramadı. Şöyle de toplayayım. Bunlar çok, çok hızlı şey oluyor ama aa, yanlışlıkla çıkardım. Standart matkabı geri koy. Abi dokununca çıkıyormuş geri bunlarda. Bu ne? Ha, şuraya basınca.
Hop, hop. Bunu da aldık. Bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Al. Evet arkadaşlar, devam edelim. Biraz daha bakalım. Şunları topla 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 topla. Garip şeyler var mı? Bu tabloya şuraya bir gidelim bakalım. Oo, birisi yirmi, yirmi binde birlik bir şey çıkarmış. Bayağı da güçlü şeyler var. Şunlara bakın arkadaşlar. kırk beş kapasiteli, yirmi iki binlik kapasiteli depolama alanlarından almış iki yüz. Bu da iki yüz yirmi iki diyor. Bayağı iyi şeyleri var. E, şu, şu da otuzlukmuş. kırk beşlik diyor. Onlar da bakalım şuraya. Hmm, burada da tablolar varmış. Theotonix diye biri var. Evet arkadaşlar, en fazla en fazla parayı toplamış. En çok madencilik yapanlar da ikinci. En çok oynama süresinde de birinci olmuş. Oha! altı yüz elli bir saat elli altı dakika. Yani bayağı ediyor. Bayağı oynamış. Hmm. İkinci, ikinci olanlar da şurada şey yapmış. Saint Franks diyor. O da ikinci olmuş burada. Efsanevi zafer falan diyor. Tam biz eve geri gidelim. Şunlara bakalım dolmuş mu? Dolmuş. Topla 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 topla. Topla topla topla. Bakalım şöyle dönme efekt animasyonları falan var mı? Yok. Evet. Sadece alıyor kendi içine. dokuz yüz yirmi sekiz para olmuş. Biraz daha biriktirip o ikiliyi de alalım arkadaşlar. Ama bilmiyorum. Şimdilik neyse şunu alalım. üç yüz seksenliklerden biraz daha alalım. Şu yüz liralık olanların kapasitesi çok az olduğu için pek almaya gerek duymuyorum onları. Standart matkap. Şunlar altı. Sıra sıra dizelim. Hı hı. Bu ne lan? Oğlum, ha yanlış, ha yanlış şey koymuşum yine ya. Abi şurada. Ha, onu koyacaktım. Pardon arkadaşlar. <clears throat> Başka bir, bir saniye bekleyin. Evet. Biraz beklememiz gerekiyormuş. Ani, aniden koyulmuyor. Aralıklı kaldı biraz ama. Neyse bakalım. Dondurucu demir yüzde bir, yüzde birlik şanslık bir şey gelmiş. Dondurucu demir diyor. Oo, şuna bakın. Dondurucu demir diyor ki özellikle bir şey galiba. İyi para ediyor mu bilmiyorum, bakarız birazdan. Aa, yanlışlıkla şunu dokunup duruyorum. Bu ne böyle ya? Onu koymuşlar oraya. Niye öyle bir şey koymuşlar? Neyse. Topla topla topla. Burada i'ye basalım. Şurada kendimiz alalım.
Tık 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 zınk zınk zınk. Ah, doksan sekiz Robux diyor ya. Ne yapacağım ben milleti gösterip de. Şimdilik hiçbir şeyim yok zaten. Satın sat satalım şunlara. Dondurucu demir bir para ediyormuş yani. Hiç para etmiyormuş bile. Zaten standart mat, matkaplar çoğunlukla para ediyor. Standart matkaplar niye satılmadı? Satıldı. dokuz yüz seksen sekiz para diyor. Bir dahakinin kapasitesi on ikiymiş. on iki beş. Ee, bir daha bir de bakarız sonra. İlk önce şunu toplayalım. Sonra kaldıralım. Sırayla dizelim. Uf, tamam ya, koy işte. Topla topla topla. Ya, yine değdim. Ekranı uzaklaştırdım ki değmeyeyim, ne onu almayayım, şey yapmayayım diye. Ama yine geliyor. Oh, oo, binde birlik kobalt çıktı. Oo, bayağı iyi şeyler çıkıyor. Galiba bunların şansı daha yüksek. Midas dokunuş falan diyor. Bayağı bir sürü şey vardı. Rozet ödül şeyi. Topla, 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 topla. Gümüş geliyor bayağı. Oo, bir sabah oldu. Bulutlandı hava, sabah oldu. Evet, topla topla topla. Şimdi bakalım. Şimdi şundan alalım bakalım. İyi miymiş? Hadi bakalım. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Ondan sonra A F K kalacağım. Evet, şunları da toplayalım, devam edelim. Bunlar dolarken bir birilerine gidelim bakalım. Mining Tomb Raiders. Galiba bu, evet. Oo, iki yüz yirmi ikilik, sekiz yüzler, bin altı yüzler, sekiz yüzler. Arkadaşlar aslında ilk başta depolama alanını alıp öyle A F K kalayım bence, evet. Yoksa böyle şey olmaz. Bunun, bununki on iki binliklerdenmiş. Hadi bakalım. Oo, kobalt çıktı yine binlik. Aa, çok şanslıyım ya. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, evet. Toplayalım bakalım.
Haydi haydi. Arkamız, arkamızda matkabımız duruyor. Topla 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 topla. Hop. Topla topla topla. Yanlışlıkla shift lock, shift'e basıp duruyorum ya. O parıltılı bakır diyor. Bu sefer iyi bir şey galiba. sekizde sekizde birlikmiş ama bilmiyorum. Bakalım. iki bin liramız oldu. Parıltılı bakır dört paraymış, evet. Teneke on sekiz tane teneke bulmuşuz. En çok para o ediyor zaten. Bakalım depolama alanlarına on bin lira. Biraz daha kasalım bakalım. Evet arkadaşlar, ben biraz para biriktirip geliyorum. Biraz daha para biriktireyim. Depolama alanı alayım. Ondan sonra bir daha A F K kalırım. Sonra bir çok beğeni gelirse, like gelirse devamını çekerim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. on bin lira topladım arkadaşlar şu anda. Evet, depolama alanını tekrardan alıyoruz arkadaşlar. Tekrardan derken şimdi alıyorum. Baya hani çok şeyim almadı ama şuraya koyalım bakalım. Yani çok da zor değil arkadaşlar oyunu, oyun. O yüzden de hızlı kasılıyor yine. Evet arkadaşlar, kayıt kapalıyken bayağı bir tane bayağı bir şey yap topladım. Şunlardan aldım. üç yüz seksenliklerden aldım çoğunlukla. Çünkü daha kolay para kasılıyor bence bunlarla. Bir de daha az para veriyoruz. üç yüz seksen bu bin iki yüz lira mıydı neydi, o yüzden öyle. Hepsini topladı, hepsini topladıktan sonra başlıyor arkadaşlar zaten depolama alanı. Evet arkadaşlar, o yüzden şimdi bunun da bunun tamamen dolmasını bekleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan doldu. Depomuzda doldu. Bunu hemen topluyoruz. Oo, bir tane tungsten, dört tane ay taşı geldi arkadaşlar. Ay taşları iki bin beş yüzde birmiş. Evet, şunları da toplayalım arkadaşlar. Bunlar da dolmuş.
Olmuşken toplayalım. Bayağı bir şey geldi. Kobalt geldi. Binde birmiş. Ay taşı bir tane daha geldi. Evet, bunları bir satalım. Ne kadarımız gelecek hemen bakalım. yirmi dört bin lira geldi arkadaşlar. Bir tane daha alsam mı diyorum. Yoksa şu aslında arkadaşlar bakın şunu gösterebilirim size. yirmi binlik şunu aldım. Evet, bayağı bir depolama alanı bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Yani iyi şeyler çıkarsam bana bayağı iyi şeyler çıktı. Aa, bu da depolama alanı olduğu için tekrardan doluyor. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bakın gördüğünüz gibi bunda özel e, animasyonu var. E, yeri kırma animasyonu. Pek de bir şey olmasa bile o var yani. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atın, like atmayı, abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için yorum da atmayı unutmayın. Bye. Görüşmek üzere. Bye bye.